Selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. Muaviye hakkında bir konuşmamdan e, bir kardeş e, diyor ki artık sahabe bakışım şey olur mu, ne olur falan. Bak, e, siz sahabeyi <clears throat> hiç kusur yapmayan, kusuru olmayan bir insan olarak mı seviyordunuz? Bu mümkün mü? Adetullah kanunu içerisinde peygamberlerin dışında hiç mümkünatı var mı? Olabilir. Ama böyle bir dinen teyit yok. Çünkü peygamberler hem masumdur hem mahfuzdur. Mahfuz, hıfzedilmiş. Hemen Cebrail geliyor, düzelttiriyor. Ee, yani hemen yaptırmıyor yani, yanlış yaptırmıyor. Ama ustad hakkın, ustad geneli itibariyle ve ekseriyeti mutlaka itibariyle e, sahabeler e, böyledir diyor, mükemmeldir. Niçin? Çünkü tesisi İslamiyet'te, İslami sarayın kuruluşunda hisselerinde esastırlar. Yani beşeriyetleri vardır. İnsanda üç tane şahsiyet vardır. Bir beşeriyeti, bedensel hayatı. Ee, ikincisi ubudiyeti, Allah'a karşı duruşu, orucu, namazı, tefekkürü, teslimiyeti vesaire. İçsel alemi. Bir de vazifedarlığı. Sahabelere vazifedarlık cihetiyle asla yetişilemez ve kusur yoktur. Asla hiçbir tane kusur yoktur. Hepsinde, Muaviye de dahil. Nesinde? O, e, vazifedarlığında, beşeriyette kusursuz olamazlar. Mesela Ustad, Ustad'da da beşeriyet vardı. Sigara ile beraber gazeteyi bıraktım diyor. E, bu ilk sait. İkinci sait var, üç sait var. Ha, gazeteler niye? Hangi dönem ama tabii karıştırmayacaksın onu. Osmanlı dönemindeki gazete, çünkü Ustad üç dönemi yaşadı. Osmanlı Cumhuriyeti yaşadı. Meşrutiyeti de yaşadı bir de. Tamam mı? Meşrutiyeti yaşadı. Son dönemi ve Cumhuriyeti yaşadı. Yani şimdi kalkıp da sen de ben sigara, gazete o bir şey yaptı değil. O Osmanlı E, tarihçe de geçiyor. Ben diyor İbret Alem içinde bir tane sinemaya gitmiş. Yani ne demek yani sinema sistemi nasıl çalışıyor? İnsan e, bilmiyor ya. De, derslerde örnek veriyor. Sinema sinema gibi diyor falan. E, nasıl verecek bilmiyordu. E, ne hangi Osmanlı döneminde vardı yani o son dönemlerde. E, şu anda ismi aynı sinema ama şimdi içerikleri rezil rusvay. Ha, sahabenin üç tane şahsiyeti var arkadaşlar öyle. Ee, bir herkesin ya, sahabe değil ki senin de bunu dinleyenin de üç tane şahsiyeti var. Ben mesela beşeriyetim var, yerim, içerim, kalkarım. Şakalaşırım, latife yaparım. Bir de kitap okuyuşum var, tefekkürüm var, çalışmam var. Bir de ders sunuyorum. Yani ders arkadaş ders ortamında ders yapıyor. O ders ders ortamındaki şahsiyetim kusur kusur olmaz. Nedir o? Ee, hata olur, kusur başka bir şey. Nedir o? İçtihat edersin, isabet edersen iki sevap alırsın. Hata edersin, bir sevap alırsın. Kusur ise e, kasten onu takip etmektir. Hata ise yanlışlıktır yani. Ha, sahabelerde hata vardır. Hata vardır. Hata olur. Beşeri iktizasında hata vardır. Ee, peki bunu niye ihtiyaç duyduğu Muaviye'yi anlatmaya, onu izah edeyim. Tabii kelime kelime külliyata çalıştığımız için e, soruyorlar sevgili kardeşlerim haklı olarak. Sahabe Muaviye şeyi anlatırken, Sıffın Cemel hadisesini anlatırken vesaire, Ehli Beyti diyor Emeviye gördüğü için diyor bütün bütün yoldan çıkamadı. Yoksa onlar diyor bütün bütün yoldan çıkacaktı. Bütün bütün. Yani kısmen milliyetçiliği esas aldıkları için galiba, bilmiyoruz detayını. Araştırmaya da gerek yok. Ama yoldan çıkabilirdi demiyor. Bütün bütün. Yani şiddetli bir şey vurgulama var. Ee, ondan sonra bazı kusurlar olmuş ama dolayısıyla Ehl-i Beyt'i gördükleri için düzene girmiş. Ee, onun için sahabeler hata beşeriyet itibariyle vardır ama tesisi İslamiyet'te İslam'ın temel taşlar olmalarında ve vazifedarlık cihetleriyle kesinlikle e, kusurları o noktada yok, o noktada ama beşeri var. Mesela bizde de uygulayalım. Ben daha iyi anlayacağımız örnek vereyim. Mesela Risale-i Nur hizmetindeyiz elhamdülillah. E, beşeriyetimiz yok mu hepinizin, hepimizin yok mu? Yani bazen insan kıskanıyor.
Ya oysa kıskanma dersini dinliyoruz Risale'de. Kıskanma diyor. Ahirete, ahireti ya bilmiyor veya mali uhreviyenin ne anlamı taşıdığını bilmiyor. Oysa beni niye kıskanacaksın? Ben seni niye kıskanayım? Senin ameline ben zaten ortağım. Sen ne kadar fazla sevap yaparsan, iştirak amali uhreviye sırınca ben ona ortağım. O zaman senin kaliteli amelin ve çok olması beni kıskandırmaya değil, beni memnun ediyor. Çünkü benim hasenatımı artırıyorsun. Ama böyleyken olmuyor işte bazen işte ben seni sen beni kıskanıyoruz. Bu beşeriyettir ama aklen, kalben, ruhen e, buna taraftar değiliz. Bunu biz e, hoş görmüyoruz ama beşeri olarak aşamıyoruz da yani aşamıyoruz. Ha, sahabe de beşerdir kardeşim böyle. Sahabeler, sahabelerin ekseriyeti mutlakası on yedi yaşında yirmi beş yaş arasındaydı. Öyle kırk, elli, altmış böyle kamil falan şekil almış sahabe değil. Sahabeler on yedi on beş ile otuz yaş arasındaydı yani. Ekseriyeti mutlaka. Dolayısıyla Allah Resulü'nün dersiyle, telkiniyle, İslamiyet'in e, güzelliğiyle, çünkü hayırla şer, doğruyla yanlış, hakla batıl o zaman ayrı, tamamen ayrılmıştı. Sahabeler tak diye efendim o hayra müncezip olmuşlar. Hemen celp olmuşlar vesaire. Dolayısıyla sahabe Hazreti Muaviye de sahabedir. Ama hatası zaten şöyle içtihat etti diyor. Hazreti Ali'nin içtihadı doğruydu diyor. Muhaliflerin hataydı diyor. E muhalifin Hazreti Ayşe'miz de vardı. E, validemiz rahmetullahi aleyh. E, bu içtihat hatası. İçtihat yani. İçtihat. E, bu günah başka bir şey. Ama Hazreti Hasan'ın e, karısı başka bir şey. Yani karısı Hazreti Hasan'ı zehirlemesi o kasten bir adam öldürmektir. Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh'ı e, bıçaklayan, zehirli bıçakla puşluk yani kalleşçe yapmış. Hazreti Ali'yi kalleşçe yapmış. E, yani onlar da masur, mazur görülemez ki yani. O sahabe miydi bilmiyorum ben onu. Değildi galiba. Olamaz yani sahabe. Köle oldukları belli zaten. Ondan sonra böyle. Onun için sahabeler, sahabe rahmetullahi aleyh radıyallahu anhum ecmain hepsini Allah merhamet etsin. Allah e, onların şefaatlerine bize mazhar eylesin. Peygamberimizin aleyhissalatü vesselamın sohbet arkadaşlarına kim haddi var ki dil uzatabilecek? Yani ne karı var? Ustad diyor ki Yani hiçbir ne karı var yani bu bunlarla şey yapmaya. Büyük zatlar diyor ki Allah diyor şükredin diyor, kılıcınızı o olayın içine sokmadı. Kılıcınızı kanlı yapmadı diyor. Bari dilinizi kanlı yapmayın. Anladın mı? İnşallah olmuştur yanlış anlayış, yani içtihat hatasını e, kasten bir günah kastı yapmayın. İçtihat ya, Muaviye içtihadı oydu. Hazreti Ali radıyallahu anh da içtihadı oydu. Hazreti Muaviye radıyallahu anh da içtihadı oydu. Ama yani e, nurculukta da öyle. Düz okunur, düz okunmaz. İzah edilir. elli seneden beri nurculuğu bununla meşgul ettiriyorlar. E, bu da bir içtihat meselesidir. Hulusi abinin notları var. Hulusi abi, Hasan Feyzi abi Risale'de geçen. Zübeyir abinin internette iki tane kaseti var. Notları var. E, İzahlı ders yapardı. Abdullah İn abiler, Sungur abiler yapmazdı. İçtihat bu. İçtihat etmişler. O da demiş o ikisi de hak. Hangisi bir şey yapıyorsa fıtratına onun dersine katılırsın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.